Herkese selam, ben Nurgül. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere bugün yaptığım gratis alışverişini göstereceğim. Çok fazla bir parça yok ama toplamda yüz lira gibi bir ücret ödedim. Şimdi parça parça hepsini göstermeye başlayayım. Böyle bir poşetim var. Küçük bir poşet. Küçük boy bir poşet. Onun için de sırayla göstereyim. Ee, ilk önce bundan başlayalım. Pantene'in yağ terapisi e, bakım yağı. Bunu ben e, şeyini kullanıyordum. E, keratin bakımı olanını kullanıyordum. Yani onarıcı olanını kullanıyordum. Bu sefer de yağ terapisi olanını kullanmayı, kullanmak istedim. Ve on beş liraya düşmüştü. Bu yüzden de alayım dedim. Evet, devam edelim. Bu birinci ürünümdü. Şimdi böyle bir e, maske aldım. E, Evoluderm'in bir maskesi. Üstünde Türkçe bir yazı bulamadım. Yani arka tarafında yazıyor sadece. E, çinko ve pembe greyfurt özlü bir maskeymiş. Temizleyici ve maske bir aradaymış. Kusurların görünümünü azaltmak için arındırıcı özelliklere sahiptir falan filan. Kille zenginleştirilmiştir. Bunu daha denemedim ama bilmiyorum, kokusu falan hoşuma gitti. Ben bir alayım dedim. Bir şans vermek istedim buna. Bu da ikinci ürünümdü. Dur, bunun da fiyatı neydi? Galiba on beş yirmi lira arası bir şeydi ama alta linkini koyarım. Buna da bakarsınız. Şimdi e, Wet n Wild'ın Photofocus fondötenini aldım. Bunu. E, bunu zaten kullanıyordum. Ve alayım dedim. Bu normalde altmış lira ama otuz liraya falan düşmüştü. Ee, bunun da şöyle bir özelliği var. Ee, palet şeklinde içerisi. Yani ağzı şu şekilde. Böyle sürüyorsunuz. Bunu da geçiyorum. Ee, bir de dördüncü ürünü yine Wet n Wild'ın Photofocus. Bu sefer de stick fondöteni. Şurayı göstereyim. Stick fondöten. Ee, bunu eve geldiğim gibi denedim. Yani yüzüme sürdüm böyle. Yüzüm yumuşacık oldu. Yani resmen krem gibi. Çok memnun kaldım. Bu da ne kadardı? yirmi yedi buçuk liraydı galiba. Normalde elli dört lira, yüzde elli indirimden aldım. Bunu da geçiyorum ve bunu bayağı tavsiye ederim yani. Aklınızda bulunsun. Şu anda da yüzümde o var. Şimdi diğer bir ürünüme geçiyorum. Böyle bir far paleti aldım. Bunu da on iki liraya aldım. Normalde otuz liraydı. on iki liraya aldım. Ve renkleri aşırı hoşuma gitti. Hatta paketini bile açmamışım. Bir açayım. Şöyle. Şöyle bir far paleti. Renkleri falan bayağı hoşuma gitti ve şöyle bir de küçük bir e, sürme şeysi koymuşlar. Yani renkleri falan aşırı güzel ve on iki liraya göre bayağı uygun.
Bunu da geçiyorum. Ee, bir tane de Beaulis'in, Beaulis'in Dream It e, kontür paletini aldım. E, bu da kaç liraydı? on sekiz liraydı galiba. Bunun da henüz şeyini açmadım. E, fark ettim ki benim hiç e, kontür paletim yokmuş. Yani highlighter, kontür, allık falan. E, almak istedim. Açamıyorum bunu da. Ve ucuz bir şeyle başlamak. Ucuz bir ürünle başlamak istedim. Çünkü şu anda hani kontür çekme konusunda pek, kontür yapma konusunda pek iyi değilim. Bunun da renklerini şöyle göstereyim. Kontür, highlighter ve allığı var. Yani böyle küçük bir ürünle e, yeni başlayanlar için ideal bir ürün. Bunu da geçiyorum. Böyle bir Diadermine'in Hydralist Gece Boyu Nem Bakımı ürününü aldım. E, bu ürünü de gece yatarken kullanıyorum. Böyle saydam gibi bir ürün. Yani beyazımsı ama aslında saydam bir ürün. Bunu da işte gece yatarken sürüyorsunuz ve yüzünüz gerçekten hani gece boyunca nemli kalıyor. Bunu da size önermek için gösterdim. Aslında bunu yeni almadım ama gösterdim. Hmm, şöyle bir şey aldım. Banyo lifi aldım. Keyfi aldım yani öyle bir şeyim yok. Bunu da geçiyorum. Ve son ürünüm olaraktan yine bir Beaulis'in. Beaulis nasıl okunuyor ya? Hiç bilmiyorum. Beaulis. Beaulis herhalde. Pembe maskarasını aldım. Bunu arkadaşım önerdiği için aldım. Yani henüz denemedim. Açabilirsem şu an deneyeceğim. Açabilirsem tabii. Açamıyorum.
A few moments later.
Açtım. Bunu da arkadaşım önerdiği için aldım. Zaten demiştim. Ucu böyle şöyle bir fırçası var. Yani böyle fırçaları normalde ben sevmem. Böyle tek tek olanları severim ama arkadaşım önerdiği için aldım. Şimdi birazcık deneyeceğim. Zaten gözümde şey var ama arada bir fark görüyor musunuz? Ben görmüyorum. Bunu da arkadaşımın önerisi üzerine aldım. Zaten fiyatı da aşırı uygundu. Yani denemekten zarar gelmez diye aldım. Bu da on üç lira. on üç buçuk lira galiba. Poşette daha bir şey kalmadı. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Ee, şu iki ürünü, bir de şunu. Bu ürünleri yeni almadım. Bu ürünleri daha önceden almıştım ama bu videoda da gösterdim. Bayağı memnun kaldığım ürünler. Özellikle bu. Bunlardan bayağı memnunum. Dediğim gibi bunu henüz denemedim ama fiyatı gayet uygundu ve işe yarayacağını düşünüyorum. Toplamda altı tane ürün almışım ve yaklaşık doksan yüz arası bir fiyat ödedim. Evet, video bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.